Hazreti Ali namaz için çıktığı anda Hazreti Fatma validemiz de yıkılıyor. O yatak, yatağa giriyor, bir daha da kalkmaya mecali kalmıyor. Onun öncesinde de günlerdir hastadır ama o gün daha da şiddetlenmiştir. Namaz kılınıyor, Hazreti Ali geliyor, bakıyor ki Fatma anamız vefat yolunda. Hemen çocuklar etrafında üşüşmeye başlıyor, gözyaşları sel oluyor. Ali de ağlamaya başlıyor. Anamız yine orada büyük bir dirayet ile Ali diyor, çocukları dışarıya çıkar. Sıra şimdi ağlama sırası değil, vasiyet sırasıdır. Sana söyleyeceklerim var diyor. Hazreti Ali çocukları çıkarıyor ve Hazreti Fatma anamız vasiyetlerini sıralamaya başlıyor. Birinci vasiyeti şudur: benden sonra evlen ve ablam kız kardeşim Zeynep'in kızı Ümame ile evlen ki çocuklarıma o iyi baksın. Niye vasiyetin başına bunu almıştır? Hatırlayın, Hazreti Ali evlenmek istedi Hazreti Fatma validemizin üzerine Beni Mahzum'dan bir hanım ile. Çok üzüldü Hazreti Fatma validemiz. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz de Hazreti Fatma çok üzüldüğü için çok üzüldü. O da Hazreti Ali'ye böyle bir evliliği yapamayacağını söyledi. Eğer Fatma ile evli olarak kalacaksa onun üzerine bir evlilik yapamayacağını söyledi. Hazreti Fatma endişe etti, dedi ki eğer ben şimdi evlen demesem belki Ali hiç evlenmeyecek. Müslüman bir hanıma yakışır bir eda ile kendinden sonra evlenmesini bizzat kocasına tavsiye etti. İlk vasiyeti odur. Benden sonra evlen, sebebini de söylüyor. Ama vasiyetlerin arkası gelecek. Diyor ki bana hakkını helal et. Hazreti Fatma'nın Hazreti Ali'ye vasiyetinin ikinci cümlesi. Bana hakkını helal et. Çocuklarıma iyi bak. Onların hatalarını bağışla. Beni Esma ile birlikte yıka ve onun hazırladığı tabut ile defnet. Gece vakti kimselere haber vermeden az sayıda insanın katılımıyla beni defnet diyor. Hepsini tutacaktır Hazreti Ali. Rivayetlerin bize aktardığına göre Ehli Beyt'ten bir avuç insan Hazreti Ali'nin takati kalmayacak o gün eşinin cenaze namazını kılmasına amca sen kıldır diyecek, Abbas'ı öne geçirecek, Abbas kıldıracak cenaze namazını ve öylece defnedilecek.
Hazreti Ali'ye bunları söyleyince Hazreti Ali ellerini tutuyor Hazreti Fatma'nın. Ben de senden şunu istiyorum. Ey Resulullah'ın kızı, sen de bana hakkını helal et ve baban Resulullah'a selamlarımı ilet. Cennete kavuşma arzusu ile bana sabır için dua et. Bu sözler de Ali'nin ondan son talepleridir. Kapatacak gözlerini, gelecek Hasan, Hüseyin, Zeynep ağlayacaklar o hanede. O hanenin hıçkırıkları yayılacak Medine'ye. Daha Peygamber aleyhissalatü vesselamın ayrılık acısına dayanamamış, alışmamış Medine ikinci hüznü de yaşayacak. Peygamber evinden peygamberin en azize hatırasını beş buçuk altı ay sonra ebedi aleme yolcu edecek. Allah kendisinden ebeden ebeden razı olsun.